Hoş geldin Aslı'cığım. Hoş bulduk. Nasılsın? İyiyim. Ferhat yok mu? Yok gelmedi ben kendim geldim. Üzmüyor değil mi seni? Yok. Yani artık Ayşegül o oh, ben bebeğimi düşüneceğim. Düşünecek başka bir şeyim yok. O oh, iyi olsun bana yeter. Peki hadi bakalım. Bakalım. İyi misin? Bebeğim iyi. Daha ne isteyeyim? Evet, gayet iyi. Riskli dönem geçti. Çok şükür. Ama sen iyi değilsin Aslı. Sen böyle devam edersen bebeğin nasıl hayata tutunacak? Elimden geleni yapacağım. Ayşegül, iyi olmak için. Peki, sen öyle diyorsan öyledir. Hadi ben gidiyorum. Tamam canım. Dikkat et kendine. Tamam. Görüşürüz. Bir dahaki muayene kız mı erkek mi anlarız artık. Tamam. Bir şey olursa da mutlaka ara Her zaman. Ha e, Ayşegül ben hastaneye geri dönmek istiyorum. Ha Öyle mi süper. Evet evet yani e, şöyle ki birkaç hastaneyle görüştüm. Ama eğer burada da kadro açılırsa bir boşluk olursa bana haber verirsen çok sevinirim. Tabii hayatım peki doğum beklemeyecek misin? Yok gerek yok yani. Tamam canım, başhekimle konuşurum ben mutlaka. Tamam, görüşürüz. Ayşegül Hanım, Sibel Hanımlar geldi. Müşahede odasını aldım, biraz acilmiş. Tamam canım, geliyorum. Görüşürüz. görüşürüz. Alo. Ha evet benim. Ee, eğer müsaitseniz yarım saat sonra gelip görmek istiyorum evi diye aramıştım. Ha tamam. Bir konum atabilir misiniz rica etsem? Teşekkürler. Evimiz oldukça ferah. Ve aydınlık. E, yukarıdaki iki oda size yeter zaten. Dediğiniz gibi banyonun yanındaki oda bebek odası olur. Şahane. Eşiniz de yarın gelip görebilir isterseniz. Yok eşimin görmesine gerek yok. Ben tutuyorum. Tabii. Eğer beğendiyseniz ben gün içerisinde kontratı size gönderirim. Müsait olunca imzalarsınız. Teşekkür ederim. İki kirayı da havaleyle gönderirsiniz. Bak bunu istersen hormonlar de, istersen kadınsal içgüdü de, ne dersen de. Ama şu an verdiğin tepkiler ve bu panik halinde Vildan'ın arkasından gitmez bana hiç iyi gelmiyor. Benim bilmediğim bir şey var değil mi? Bir şey yok. Vildan'ın derdi bizimle. Neden? Çünkü Özge benim kızım. Biraz konuşabilir miyiz? Ne konuşacaksın? Ee, İleride konuşalım istersen. Söyle ne konuşacaksan burada konuş. Ben zaten zettim. Dedisi. Aptalsın Aslı. Aptalsın. Bırakın beni. Dur yavaş. İyi misin? Canın acıyor mu? Onu da bakayım sen bana. Abi. Yengenin kullandığı arabanın yol yardımından mesaj geldi. Ufak bir kaza yapmış herhalde. Ne diyorsun oğlum sen? Ne kazası lan? Dur abi sakin ol. Ufak bir şey. Yolda kaldı herhalde abi. Aç şunu be doktor. Aç şunu. Ferhat nereye? Kim var? Özge'ye bir şey söylemeyecek misin? Ağlıyor hala çocuk. Şimdi değil. Anneni öldür... Böyle mi sorumluluk alıyorsun? Sana mı anlatacağım ben nasıl sorumluluk alacağım? Çok fazla işi yok hanımefendi ama Servis'e gitmesi gerekiyor. Tamam ne yapalım, yapacak bir şey yok. Böyle çıkaramayacağız buradan, Hı -hı. sağ olun. lardan anında haberdar olabilirsiniz.